Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet. Şimdi oyunumuza hemen geçelim. Hemen geldim arkadaşlar.
Niye kapattın oğlum? Ha.
Şimdi oyun başlıyor. Arkadaşlar kapandığına bakmayın. İlk önce böyle oluyor vallahi. Arkadaşlar ben bunu açınca hemen karşınızda olacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi gir giremediğim için başka oyuna gireceğiz maalesef. Kusura bakmayın yani. Bizim Meğersem Yunuslar da burada şu an şimdi dinleniyor. <laughs>
Ben buradayım.
Arkadaşlar vallahi bu da video manyağı olmuş. Hep video çekiyor vallahi. <laughs> Abla vallahi videodan başka bir şey yaptığın yok.
He vallahi doğru diyorsun.
Arkadaşlar vallahi bu eskiden video çekmiyordu. Şimdi video delisi oldu vallahi. <laughs> Hep video video aşkı. Bir kere video gitmişti. Boşu boşuna ağlamıştı vallahi. Bir tane video için vallahi. <laughs> Ağlamıştı. <laughs> Paylaşamıyorum. Paylaşamıyorum. <laughs>
Ağlaç olur kendisi.
Arkadaşlar açınca ben hemen karşınızda olacağım şu an. bir, iki, üç. Arkadaşlar böyle miydi böyle miydi? Böyle miydi böyle miydi? Galiba böyle. bir, iki, üç. Hadi bakalım şu an. Arkadaşlar bir tane video açtım. O da açılmadığı için annemin telefonla yapacağım. Şimdi tablet tablet kırık olduğu için birazcık kendine gelemiyor. Annem yaptıracak. Ondan sonra yaptırdıktan sonra karşınızda olacağım ben. bir, iki, üç, geç. Ve geldik arkadaşlar. Arkadaşlar siz hangi arabayı alacaksınız? Bana birazcık şunu yakın şöyle. Arkadaşlar bence ben arkadaşlar sence ne seçeyim? Şunu çek. Şuradan. Arkadaşlar Bakın. Bunu diyenler yoruma. Ay bunu diyenler abone. Bunu diyenlere like'a. Bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Evet. İkin, ikiniz de, ikiniz de, ikiniz de abone like yaptığınız için ikisini de seçin. İkiniz de al- alacağım. Arkadaşlar bence
B M W'yi alın yine Egemen.
B M W alın. iki yüz altmış dört liramız var. Arkadaşlar kapatıyorum. Reklam var. Arkadaşlar geldim. Hıçkırık tuttu ya. Kornaya bakın kornaya.
Güzelmiş.
Şimdi arkadaşlar şu an gidiyoruz. Arkadaşlar B M W aşk, aşk olanlar e, hemen şey yapabilir mi? Abone olabilir mi şuradan hemen? Hemen şuradan abone olun. Mercedes aşkıysanız hepsini yapın valla. Ben Mercedes, ben ikis, ikisini de aşkıyım valla.
B M W ile Mercedes arasında seçim yapmak zorunda kalsan hangisini seçersin?
Ne?
İki seçenek olsa B M W ile Mercedes. Hangisi seçersin? Bir tanesini seçeceğim, bineceğim, kullanacağım.
Baba. Hangi modeller ama?
B M W'nin ikisi.
He tam, tam da be,
Aynı klasmanda arabalar.
ben B M W aldım.
B M W, sen B M W'cisin biliyor musun sen?
B M W bir de Mercedes'im ben. Eskiden Tofaş şeyden çıktım. To, Tofaş'tan. Bas, basıyorum. Va, son gaz veriyorum. Ama arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bak ben okuldaydım, yürüyordum. Yürüdükten sonra bak benim arkadaşım Umut ondan sonra birisine çarptı. Ondan sonra dedi ki öyle baksana lan dedi. Allah Allah dedi. Lafı soktu ona valla. Adama bir şey olmamış gibi gitti. Yani çocuk.
Arkadaşlar kim Roblox açtı? Ben ben açtık diyenler abone olun. Açamadık diyenler de like atsın. Ulan sen oradan yolu kapatmışsın. Ulan ben nereden geçeceğim daha? Arkadaşlar bakın üç yüz üç yüz otuz dört lira oldu. üç yüz otuz sekiz oldu. Araba gittikçe bu paralar artıyor. Ver ver. O yüz yirmi. O yüz kırk. Oo. Arkadaşlar bir mesela Yunusların e, şeyine baksanıza. Nasıl şey yapmış? Kendi, kendi, o kendi karakterine makyaj yapmış vallahi.
<laughs> Profil fotomdan bakabilirsiniz arkadaşlar nasıl makyaj yaptım. Ya da ben size gösteririm.
Şuradan şu. Hasan Usta! Vallahi patronu arabaya arabaya götüreceğiz diye arabanın ağzına sıçtık. Vallahi, vallahi patron da bizim ağzımıza sıçacak. Arabanın ağzına sıçtık. Patron da bizim ağzımıza sıçacak vallahi. Değil mi baba?
Hmm.
Patronum! Patronum! Üf! Arka vurduk. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız hemen vallahi abone olun. Bir de like atın. Arkadaşlar kim Fenerbahçeli? Fenerbahçeliyseniz hep ya, abone olun. Be, Galatasaraylıysanız like atın. Trabzonluysanız yorum yapın. Beşiktaşlıysanız da paylaşın. Türk milli takımıysanız hepsini yapın. Vallahi biz bir Beşiktaş, bir Fenerbahçe, bir de Türk milli takımını tutuyoruz.
Vallahi arabanın ağzına sıçtık, patron da bizim ağzımıza sı- sıçacak. Ulan B M W. Sen o kadar güzel arabasın, çarptın taşa. Arkadaşlar vallahi gerçek araba değildir, oyundur. Ehliyetim yok vallahi, küçüğüm zaten. Araba oyunlarda iyiyim de araba sürmelerde birazcık kötüyüm. Ama ehliyetim yok yani. Ya Allah. Üf. Arkadaşlar on dakika olması gerek. dokuz dakika olmuş şu an.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, şey mesela yarınki videolarda aksiyonlu video gelecek. Hemen onu iz, iz, izleyin. Mısırınızı patlatın, izleyin. Bugün video gelecekti. Gel gelemediği için yarın çekeceğim. Yarın da arkadaşlar vallahi çok geç çekebilirim, haberin olsun, çünkü okula gidiyorum. Aa, patron! Arkadaşlar on dakika olmuş. Şu an kapatıyorum çünkü maç var. Görüşürüz arkadaşlar. Baş, başka yani başka videolarda görüşürüz. Ve abone olmayı, like atmayı, yazmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olun ve bye bye.